Termometreler bir sistemin sıcaklığını ölçmek ve tarif etmek için kullanılan aletlerdir. Bir sistemle ısıl dengede olan termometre hem sistemin sıcaklığını hem de kendi sıcaklığını ölçer. Termometreler sıvılı, metal ve gazlı termometreler adı altında 3 grupta toplanabilir. Sıvılı termometrelerde kendi içlerinde evlerde kullandığımız alkollü termometreler, laboratuvar ve hastanelerde kullanılan civalı termometreler olmak üzere ikiye ayrılır.
Günlük hayatta en çok kullanılan termometreler cıvalı termometrelerdir. Cıvanın donma noktası eksi 39 santigrat derece ve kaynama noktası 357 santigrat derecedir. Donma noktası çok düşük, kaynama noktası ise çok yüksek olduğundan bu termometrenin kullanım alanı çok geniştir. Bazı termometrelerde etil alkol kullanılır. Etil alkolün donma noktası eksi 115 santigrat derece, kaynama noktası 78 santigrat derecedir. Cıva, eksi 39 santigrat derecenin altında katı olacağından bu bölgelerde yapılacak ölçümlerde cıvalı termometreler yerine etil alkollü termometreler kullanılır.
Suyun donma ve kaynama sıcaklıkları baz alınarak farklı ölçekler yapılmıştır. Şekildeki sıcaklık değerlerini birbirine çevirmek için paralel doğrular arasındaki bölme sayıları birbirine oranlanır. Buna göre termometreler arasındaki dönüşüm santigrat derece bölü 100 eşittir Fahrenheit eksi 32 bölü 180 eşittir Reaumur bölü 80 eşittir Kelvin eksi 273 bölü 100 eşitliğinden bulunabilir.